Tamam. Merhabalar gençler. Bugün A kitapçık türünde biyolojiyi birlikte çözeceğiz. Hemen açıyorum. Şimdi ilk soru glikozla ilgili bir soru. Yani glikozun glikojen şeklinde depolanmasının nedenini sormuş ve bir açıklama yapmış. Diyor ki glikoz bünyesinde depolanmış enerjiyi salmak için hücresel solunum reaksiyonlarında yıkıma uğratır. Biz buna zaten hücresel solunum diyoruz. Ancak glikozun depo formu olan glikojenin hücresel solunumda doğrudan kullanılması mümkün değil. Çünkü bizim solunumda kullanacağımız ürünün monomer boyutta olması gerekiyor. Buna göre enerji için asıl gerekli olan bileşenin glikoz olmasına rağmen glikojen şeklinde depolanmasının nedeni. Şimdi glikoz biliyorsunuz ki hücre zarından geçebilecek boyutta. Eğer siz glikozu hücrede bulundurmak istiyorsanız onu hücre zarından geçemeyecek boyuta getirmeniz gerekir. Yani glikozun hücre dışına çıkışını engellemek doğru bir yorum olur. üç kesinlikle olacak. Şimdi hücrenin plazmoliz olmasını önlemek demiş. Hücrenin plazmos, plazmoliz olmasını önlemekte, glikozu glikojen haline getirmekte bir e, amacımız olmaz. Hücre içerisindeki ozmotik basıncın azalmasını sağlamak. Şöyle n tane glikozu glikojen haline getirirken açığa n eksi bir tane su çıkarıyoruz. Açığa çıkardığımız su ozmotik basıncı yani su alma isteğini azaltır. O yüzden ikinci öncüle de doğrudur ifadesini kullanıyorum. on altıncı sorumuzda aşağıdaki tabloda numaralandırılmış organik bileşiklerin bitki, hayvan ve bakteri hücreleri tarafından sentezlenenleri artı işareti, sentezlenmeyenleri de eksi işareti konularak gösterilmiştir. Eşleştirmelerden hangisinin yanlış olduğunu sormuş bize. Şimdi tek tek bakacağız hangisi olur olamaz diye. Mesela bakalım. bire selüloz demiş. Selüloz biliyorsunuz ki bir e, yapı polisakkaritidir ve bitkilerin hücre çeperine katılır. Bitki, hayvan, bakteri karşılaştırıldığında selüloz evet bitkilerin hücre çeperinde bulunur, artı yapıp diğerlerine eksi koydurabilecek bir malzemedir. Doğru. ikiye maltoz demiş. Maltoz glikoz artı glikozdan oluşuyor ve özellikle malt içecekleri diyoruz ya, yani arpa şekeri olarak isimlendirdiğimizde maltozu özellikle bitkilerde depo şekeridir. O yüzden bitki e, ikide mesela bitkide göstermemiş, sadece hayvanda var demiş. Bitki ve bakteri almamış, sadece hayvanda var demiş. Aslında bitkiye sadece artı koyması gerekiyordu. O yüzden iki yanlış. Diğerlerine de bakalım.
üç. Glikojen. Glikozun fazlası glikojen şeklinde bakterilerde, mantarlarda ve hayvanlarda depo edilir. O da hayvan ve bakteriye artı koyup bitkiye eksi koymuş. üçte olacaktır. dört. dört öyle bir malzeme ki hepsinde var. Bitkide de, bakteride de, hayvanda da protein doğrudur. beşte de sadece bitkide olan bir malzemeden bahsetmiş. O da nişasta doğrudur. Bu sorumuzun cevabı da Edirne olacak. Afrika menekşesinin koparılan bir yaprağından yeni bitkinin gelişimi aşağıda gösterilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Ee, biz bu yöntem şeklini çok kullanıyoruz. Komşuda vesairede beğendiğimiz zaman mutlaka bir dalını, yaprağını alıp hemen gelip evde köklendirip suyun içerisinde toprağa ekiyoruz. Bu biliyorsunuz ki mitoz bölünmeyle olan bir e, vejetatif üreme şeklidir. Oluşan canlının ortama uyum yeteneği ata bireylerden kesinlikle farklı. Bir kere ortama, yani değişen ortam koşullarına uyum yeteneği fazla olanlar mayoz sonucunda oluşur. Eşeyli üremenin desteklemesi gerekir. Sabit ortam koşullarına da dayanıklı, uyumlu bireylerin ortaya çıkması, sabit olması lazım ortam şartlarını mitoz bölünmeyle sağlanır. Şimdi biz mitozla bir yap bitkinin yaprağını aldık, aynı bitkiden bir tane daha oluşturduk. Oluşan canlının ortama uyum yeteneği ata bireyle aynı olacaktır. Bir yanlış. Mitoz bölünme ve yenilenme görülür. Doğrudur. Üreme sırasında mutasyon olmadan farklı genetik özellikler taşıyan bireyler oluşamaz. Eğer mitoz bölünmede bir çeşitlilikten bahsediyorsanız o mutlaka mutasyonla olacaktır. O yüzden cevabımız Bursa. Şimdi on sekizinci soruya bakıyoruz. Fareden alınan kan örneğinden kırmızı kan hücreleri izole edilmiştir. Daha sonra izole edilen kırmızı kan hücreleri içeriği bilinmeyen X ve Y çözeltilerine konulmuştur. Bir süre bekledikten sonra kırmızı kan hücrelerinin X çözeltisinde, şimdi iki tane çözeltim var. Biri X, biri Y çözeltileri. İkisinin içerisine de kan hücresi koyuyorum. Şu şekilde kan hücresi koydum. Ve diyor ki X çözeltisinde bulunanların parçalandığı, yani buradaki hücre parçalanıyormuş. Y çözeltisindekilerin de plazmolize uğradığı söyleniyor. Şimdi biz e, parçalama işlemini yapabilmemiz için X'te biliyorsunuz ki alyuvar hücrelerinin e, özellikle saf su gibi su oranı fazla olan yerlerde su alarak çeper olmadığı için patlamasına biz hemoliz diyoruz. Burada patlama işlemi olması için benim öğrencilerim bilir, olması lazım. Yani X ortamının hipotonik bir ortam olması lazım. Plazmolize uğramakta hücrenin su kaybetmesi anlamına gelir. Hücrenin su kaybettiği ortamsa hipertonik, yani yoğun bir ortamdır. Hipotonik ortamda su fazladır, madde miktarı azdır. Hipertonik ortamda su azdır, madde miktarı fazladır. Diyor ki X çözeltisi kırmızı kan hücrelerinin sitoplazmalı ile karşılaştırıldığında hipotoniktir diyor. Ee, X çözeltisi tabii ki X çözeltisinde kan hücreleri parçalandığı için kırmızı kan hücrelerinin sitoplazmasına göre hipotoniktir. Doğru bir yorumdur. Kırmızı kan hücrelerinin Y çözeltisinde ozmotik basıncı azalmıştır. Y hücreleri ne yapmış? Y çözeltisi içerisindeki kan hücreleri su kaybetmiş, plazmoliz olmuş. Su kaybettiği için su alma isteği, yani ozmotik basıncının artması gerekir. Bu yorum yanlış. X çözeltisi Y çözeltisine göre hipertonik değil, hipotoniktir demesi gerekiyordu. Bu da yanlış. O yüzden cevabımız Denizli. on dokuzuncu soru. on dokuzuncu soruda da bir bilgi vermiş. Diyor ki H maddesi kan grubu antijenlerinin H maddesi kan grubu antijenlerinin sentezine yer alan öncül maddedir. Bu maddenin sentezinin ardından üzerine asıl kan grubu antijeni yerleştirilir. H maddesi sentezlenemeyen bireyler farklı kan gruplarına sahip olsalar da sıfır kan grubuna sahip gibi görüneceklerdir. Yani aslında H maddesi sentezlenemediği için kan grubu antijenleri özelliklerini gösteremiyor. Yani sen A B kan grubu olmalısın ama H maddesi olmadığı için sıfır gibi gözüküyorsun antijen üretemediğinden. Buna göre annesinin kan grubu A sıfır büyük R büyük R, babasının kan grubu B B küçük R küçük R olan bir çocuğun kalıtsal olarak H maddesi sentezleyemeyeceği saptanmıştır. Bu çocuğun kan grubu tayin edilecek olunursa sonuç ne olacaktır diyor. Şimdi bir kere A B, B ya da A olma ihtimali yok. Çünkü kan grubu antijenlerini üretemiyor. Aslında R H ile ilgili bir açıklama yapmamış ve anne ve babaya baktığımızda da gördüğünüz gibi büyük R büyük R, küçük R küçük R olduğu için çocuk pozitif olmak zorunda. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Neden negatif değil? Çünkü burada R H'ın antijeni ile ilgili bir H maddesi ile ilgili bir bağlantı kurulmamış. Sadece kan grupları ile ilgili bir bağlantı kurulmuş. O yüzden cevabımız Denizli.
Aşağıda ötrofikasyona uğramış bir göl gösteriliyor. Buna göre hangisi ötrofikasyona oluşmuş bir gölün özelliklerindendir diye sormuş. Şimdi ötrofikasyon biliyorsunuz ki bazı minerallerin artışıyla alg sayısının ya da siyanobakteri dediğimiz fotosentez yapan bakterilerin sayısının artışıyla göl yüzeyinin tamamıyla kaplanmasıdır. Şimdi göl yüzeyi görmüş olduğunuz gibi yeşil bir alanla kaplandığı için su aşağıya daha az geçecektir. Yani suyun ışık, ışık geçirgenliği artıcı, azalacaktır. Dip kısımlara üst taraf tamamıyla kapandığı için oksijen de az girecektir. Oksijen oranı diplerde azalacaktır. Bu da balık ölümlerine sebebiyet verir. Zaten bu tarz göl ekosistemlerinde ölü sayısı çok fazla olduğu için balık açısından ayrıştırıcılar çok çalışır bu bölgede ve çok kötü kokular oluşur. Siyanobakteri ve algler önce aşırı miktarda artar. Zaten ötrofikasyonları bunun artışı sebebiyet veriyor göl ekosistemini kapattığı için. Sonra da tabii ki bu ortamda öleceklerdir. O yüzden cevabımız Edirne olacak.